Merhaba arkadaşlar. Anne, nereye geldik?
Elif Sinem ve Egemen'e oda bakmaya geldik. Burada bizi bir tane bebek odası karşılıyor. Elif Sinem ne dersin? Bebek odası alalım mı? <laughs> Sinirlenme, tamam tamam. Tamam almıyoruz, tamam gel. Elif Sinem'e Montessori tarzı yatak alacaktık da bu beşiğe benzediği için bu olmaz. Aa, burası çok güzel. Telefon kulübesi şeklinde, baksana şuna. Konsept tamamen telefon kulübesi.
Anne.
Yalnız bayıldım, şuna bak, çok güzel. Egemen beğendin mi? Beğenmedin mi? Ama çok güzel sandalyesi, renkleri, kalemliğini bile telefon kulübesi şeklinde yapmışlar. Acaba aksesuarlar dahil mi bunlara? Bak burada kitaplığı da kapaklı böyle. Çok cici ve güzel.
Anne gel.
Burada çam ağaçları, süslemeler harika görünüyor.
Gel be.
Bakalım burada. Elif, Egemen bak.
Ya yok yok. Ben oyuncu odası istiyorum ya.
Gördün mü? Çok güzelmiş. Şu lambaya da bayıldım bu arada. Burayı tasarlayan kimse, dizaynını yapan kimse harika. Çok güzel. Ama Egemen beğenmedi. İşte Elif Sinem'in en beğendiği köşe. Gerçekten prenseslere layık. Bakar mısınız? Melek konsepti. Böyle tülleri var. Tülleri falan böyle harika. Çok güzel. Ay ben buna bayıldım. Ben Montessori yataktan vazgeçtim ya. Resmen şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Çok güzel ya. Elif Sinem ne dersin böyle bir odaya? Şu ağacı veriyor musunuz diye sordum da hayır dediler. Bak hemen Elif Sinem adapte oldu, oturdu çalışma masasına, oraya not yazdı, buraya asıyor. Elif Sinem TV YouTube abone ol yazmış. Böyle kitaplığı var, çok cici ve kibar. Sonra böyle bir çalışma masası var, çok tatlış. Sonra böyle iki tane mi? Bir tane. Şöyle etajeri var. Yalnız çalışma koltuğu harika görünüyor.
Bir tane de bilgisayarım.
Çalışma koltuğumuz var ama bu takımı alırsak eğer bunu da almak isterim yani. Böyle. Ah Elif Sinem ne yaptın? Bu kalemlik olamaz ki zaten, değil mi anneciğim?
Koyun.
Mumları bile böyle çok cici duruyor değil mi? Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, böyle yatağı prenseslere layık bir yatak. Çok güzel. Devam ediyoruz. Burada genç odası. Yine Egemen bunu da galiba beğenmeden geçti gitti burada. Burada No 2 yazan böyle gri renkte.
Burada en çok
Çok güzel değil mi Elif? Çok güzel. Kaç kere çok güzel dedim ben ya. Böyle bir dolabı var ama Egemen beğenmedi. Burada da bir maymuş var. Bakar mısınız maymuşa? Eyvah der gibi bakıyor. Sonra çekmecesi, şifon yeri bu şekil. Bence 3 çekmece olsa daha güzel olurmuş. Burada bir gitar konseptli böyle bir biblo var. Aynası bu şekil, halatlı falan. Buraya cep koymuşlar, <laughs> bakar mısın? Kitap koymak için. Şurada ne varmış ona bakacağım. Yalnız takım halinde çok güzel. Yine çok güzel dedim ama halısı falan hepsi bir takım. Sandalyesi şahane. Çalışma saat. Elif Sinem nereye gittin Elif? Egemen şey istiyor. Oyuncu odası istiyor. Böyle ledli oyuncu koltuğu olan. Oyuncu koltuğu var ama takım olarak odayı o şekil istiyor. Burada da böyle bir çok kibar bir kitaplığı var. Yalnız ben buna bayıldım ya. Şuna bak Egemen, ah zevksiz oğluma. Bibloları falan bile birbirinden güzel. Şuna bak. Hepsi çok güzel. Şöyle geriden göstereyim halısıyla.
Bütün takım halinde gördüğünüz gibi. Ay! Elif gerçekten korktum annem, ne yapıyorsun ya? Burası da böyle. Aa işte burada bir prenses odası daha gördük. Elif dur, hayır ayağınla çıkma anneciğim. Ve şeker şeklinde yastığına bayıldı. Şu ağaçlara ben bayıldım da bu ağaçları vermiyorlarmış anneciğim ya. Çok güzel değil mi? Sonra böyle bir yatak var. Galiba bu... Aa bunun altı yatak mı oluyor? Bunun altı yatak mı oluyor?
Evet, kardeş kasalı.
Kardeş kasalı diyor. Bunun altı yatak oluyormuş. Bak böyle.
Çalışma masası
Ay çok cici, çok güzel. Şöyle var. Bakar mısınız buralarda püskülleriyle böyle boncuklu kulpları var böyle. Ay bayıldım resmen. Hepsi birbirinden güzel ya. Yalnız şunun aksesuarları da ben alır giderim ama istedikleri kadar vermesinler yani. Buna da tülünü beğenmedim sadece. O yatağı buna eklesek olur mu acaba? Çok güzel değil mi? Çalışma masasıyla kitaplığını da bu tarafa koymuşlar. Dolap, şifonyer, etajer, yatak, çalışma masası ve kitaplık şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça şeklinde. Sonra burada şöyle çok sade ve dört kapaklı işte bulduk Montessori yatağı. Anneciğim bu beşik tarzı sana göre değil ki.
Buna sarılayım.
Bak böyle etajeri de var onun. Ay şifonyeri de var onun bak.
Aa daha devam ediyor.
Evet devam ediyor. Tekstili de var. Burası ranza anneciğim, ranzayı boş ver.
Gel gel.
Şu nasıl, güzel mi? Kardeş yatağı var mı? Bakalım bakalım. Evet kardeş yatağı da varmış bakın. Yani kardeş dediğime bakmayın. Elif Sinem istemiyor kardeş falan.
Gel.
Gel. Burası tekstili.
Buraya.
Ranzası varmış burada. Aa burada da varmış genç odası. Burası da demir başlıklıymış.
Yukarıda da var mı?
Yok anneciğim yukarıyı sormadan çıkmayalım gel. Bakalım yukarıda. Evet yukarıda da başka şeyler var.
Ben bakayım.
Soralım çıkalım. Hadi bir bak da gel bakalım Elif. Bakalım bakalım burada. Tam Egemen'e göre aslında da. Böyle biblolar var. Kitap şekli. Ay bu biblo değilmiş, bu gerçek deftermiş. Elif gel. Elif ne var?
Yukarıda da var.
Genç odası var mı yukarıda?
Yukarıya çıkalım.
Hadi gel yukarıdaki genç odalarına bakıyoruz. Evet bakalım bakalım hangisini beğeneceğiz, hangisini alacağız. Egemen burada da modeller var, bakmak istersen. Burada ranzalı model karşıladı bizi.
Hayır.
Böyle gri renkli, şimdinin moda renklerinden. Ah Elif bak bak ne buldum bak. Görüyor musun? Çok tatlış bir kurt. 3 tane. Gel burası da 3 yataklı bir ranza. Şuna bak. Buraya bir şeyler koymak için çok yani gerçekten harika düşünülmüş.
Ben korkuyorum.
Gel gel. Hadi dikkatlice in. Bak merdivenli ranza isterdin ya sen önceden. Bak merdivenli ranza var burada.
Aa, çok güzel.
Çalışma masası falan da bu oluyor istersen. <laughs> Uykucu miskin uyku yastığı. Şu da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Ay korktum. Şuna korktum Elif. Sen ne yapıyorsun burada ya? Maymuşa bak. Bunu alalım mı Elif? Ben alırım bunu.
Niye ki Sinoş'la elinin yanında çok güzel olur değil mi? Sonra böyle ağaç konseptli var, böyle çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Kesin pembe bir şey gördü diyecektim. Gerçekten prenses odası buldu. Yok be. Yok annem, bu ne ya? Küçük yaş grubu gibi. Yani sana göre değil, affedersin. Burası da aynı küçük yaş grubu, beşik tarzı. Kardeş ister misin? Girme oraya diyor. Bak bak girme diyor. Ne yapalım biliyor musun? Sana şöyle bir pembe oda alalım. Şunu da yanına koysun kardeşini. İstemiyor musun? Tamam tamam isteme. Şu bisiklet koymuşlar oraya bak. Çok cici görünmüyor mu bisiklet? Gel hadi gidelim bak. Çok tatlış böyle biblolar. Her şeyi düşünmüşler resmen. Burayı tasarlayan kişi kimse hepsini harika konsept yapmış. Hepsini harika kombin yapmış. Şunun da çekmeceleri şöyle bir farklı duruyor ama şöyle çekiliyor demek ki. Aa, bir sürü çekmecesi var bunun, bu şifonyer harika. Keşke Egemen bunu beğense. Ben bunu alırım.
Ben bunu beğendim.
Ben bunu alırım.
Sportif.
Bunu mu beğendin sen? Yok ya. Aşağıdaki pembe bundan daha güzeldi. Gel hadi gidiyoruz, aşağı iniyoruz gel. Ev, ah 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 elini kıstırdı bak. Yaramaz seni. Gel öpeyim, getir anneciğim getir. Bu arada okul çıkışı geldik Elif Sinem okul kıyafetleriyle. Hadi gel bakalım aşağı inelim. Dediğimiz gibi bu takımı ranza olarak da alabiliyorlarmış. Ranzası da çok gerçekten uyumlu ve şık. Elif Sinem şu puflar nasıl? Şu güzelmiş. Hayır inemiyorsun, sonra in. Bak burada o telefon kulübesindeki yastıklar var ya. Bunları da alabiliyoruz buradan. Palmira'dan. Gel. Ben aşağı. İnemiyorsun değil mi? Ah yaramaz. İn aşağı. Şura boş kalmış. Burayı satın alıp gitmişler. Burası da şey kesin böyle uzay şeyi olan, gezegenler olan bir genç odasıydı kesin. Gel buradan aşağı iniyoruz. Gel bakalım hadi. Biz en çok girişteki prens şey, o ilk çektiğim var ya. Onu çek beğendik. Gel bir tane soralım bakalım fiyatlar neymiş. Hadi gel. Gel anneciğim gel. Ah Elif ah. Ah Elif, meraklı Elif, her yere çıktın. Elini de kıstırdın çekmeceye.
Para.
Bak gelsene. Ya arkadaşlar burada harika şeyler var ya. Şöyle allı pullular biraz abartılı gibi duruyor da. Ama yine de güzel. Duvar da şöyle olacak ki tam olacak. Bu değil. Benim beğendiğim modeli göstereceğim. Bunu çok beğendim. Bunu çok beğendim. Kesinlikle bu.
Keşke bunun anne.
Bu, bu, bu ve bu. 3 tane model beğendim. Bak şekerliği buraya koydu. O onun değil ki annem.
Evet arkadaşlar.
Elif. Çok mu sevdin burayı?
Ayağımı basma. Arkadaşlar ayağımı basma.
Yalnız baksana yastığında da melek kanatları var. Buraya da melek kanatları koymuşlar. Elif Sinem'in de melek kanadı var. Onu da bu odaya alırsak eğer. Da ben böyle oda istemiyorum arkadaşlar ya. Elif Sinem'in odası zaten taze. Ama işte Sadece Elif Sinem'e o Montessori tarzında yatak almayı düşünüyorum. Bir konuşacağız. Belki alırım, belki almam ama. Siz de almak isteyenler veya hayalini kuranlar.
Uykuya bağlan. Görüşürüz arkadaşlar.
Elif Sinem uyuyor dursun. Belki almak isteyen olur veya almayı düşünen, hayalini kuran çocuklar. Yani size şöyle diyeyim. Özellikle hayalini kuran çocuklar. Elif Sinem. Elif Sinem'e bir veriyorsa Allah size 10 tane versin. Sizi çok seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.